Herkese merhaba arkadaşlar. Yine dağ macerası. Bir maceraya daha atılıyoruz. Bu sefer kaptanımız Engin abi. Ben yardımcı co-pilot. Arkada eşi var Nüket. Hemen yanında Kezban ablam. En arkada Ercan abim. Dikkat, kesim sahası ve tehlikeli ve yasaktır demiş. Nereye ait bu? Orman Genel Müdürlüğü bin sekiz yüz otuz dokuzdan beri.
Şuraya bıraksam ne olur? Şöyle.
Şuraya aşağı insene hele.
Şimdi bu bir şerefsizlik.
Yani altı ot ya.
Neden biliyor musun? Bizim ormanlarımızı kesiyorlar. Ve bizim can damarlarımız, oksijen kaynaklarımız bunlar. Bu ibneler ormanları kesip yerine ağaç dikmiyorlar. Ben burada herhangi, herhangi bir fidan görmüyorum. Siz görüyor musunuz? Burası kendiliğinden doğal, yetişmiş bitki örtüsüne sahip akasya ağaçlarıyla dolu. Ee, Anadolu'nun İç Anadolu bölgesinde bir kasaba. Yani ormanlık bir bölge. Ama kesim yapılıyor ve bizim ağaçlarımızı kesiyorlar. Ve bunlarla mangal kömürü yapıyorlar, biliyor musun? Çok saçma bir şey bu ya. Böyle mallık olabiliyor işte. Buradan e, Greenpeace, Yeşilaycılara, herkese sesleniyorum. Ulan bunları da görün. Devlet satıyor, kestirtiyor. Yakında buralarda aynı kentsel dönüşüm muhabbeti gibi bomboş araziler, daha sonra onların yerine çiftlikler kurulabilir. Peki ağaçlarımız? Peki bu bitki örtüsünde yaşayan canlılar? Sincaplar, fareler, yılanlar. Ya çekirgesinden tut hepsi. Günah, gerçekten günah. Az sonra <laughs> tarihi alana gideceğiz. Ve tarihi alanda ben incelemeler yapacağım. Bakalım neler bulacağız, nelerle karşılaşacağız. Hadi o zaman gidelim. Şimdi kazı yapılan bölgedeyiz. Kazıdan çıkan kemiklere bakın, insan kemikleri.
Kaç gün kaldın lan siz burada?
Ayak kaval kemiği. Kürek kemiği, kürek, kürek kemiği. Bayağı büyük bir kaval kemiği. Hmm, aynen.
Ellerini aldı, terzik ayaklarını, ayak bilekleri.
Vallahi. Yeri inceliyoruz. Bakalım. Şöyle bir genel bir bakalım. Ee, bu kazıda dikkatten kaçan, gözden kaçan bir şey var mı? Bu alan makinede ötüp
İnsan kemiği baksana, oynar kemik tarafı o. Ya diz kapağı ya da başka bir yeri.
ondan sonra kazılan bir bölge.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Şimdi ben olay
Oynak kemikler
Kaya
yerin yanı mahalline
var ya, ya kol
yapılarına bakın.
geldim.
kemiği ya bacak kemiği, ikisinden.
Arthur geziyor, dolanıyor. Mehmet Şeker, araştırmacı, ilahiyatçı fakültede. Şu an kemiği inceliyor. Kaval kemiğini.
Yine kemikler var. Arkadaşlar kazı yapılan alan böyle. Ee, dışarıda kayaları görüyoruz.
Sabun sabun olur.
Burası büyük bir ihtimal, şöyle söyleyeyim, mezar alanı. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Anadolu Selçuklu bu topraklara hakimdi. Tabii ki bizde de gömme olayı vardı. Büyük bir ihtimal ondan kalma olabilir çünkü mezarlardan hiçbir şey çıkmadı. Sadece kemik ve kafa yapısı, kafatası falan, o tarz şeyler. De yakınlarda bir şeyler gördük. Dikkatten kaçan bir şeyler gördük. Hemen ben bakıyorum. Arkadaşlar gömü bulunmuş büyük bir ihtimalle. Çünkü elimde tuttuğum şey testi. Su testisi olabilir. Kırılmış, kırmışlar. Hmm. Kilden yapılma toprak testi.
Topraktan geldim, toprağa gidiyorum.
Büyük bir ihtimal defineyi bulmuşlar ve çıkarıp yalan etmişler bile. Abi burada testi kırıntıları falan var. Yani burada bir şey çıkmadı ayağı bize göre değil. Bir şeyler çıkmış. Yalan etmişler yani. Testiler kırılmış çünkü. Sapasağlam testi de durabilirdi. Kırıp oley moley yalan etmişler. Al bir mezar daha var burada. Al bir mezar daha var. Arkadaşlar yine kayalarla örtülmüş eski bir mezar yapısı. Hadi çıkalım, gidelim. Farklı bir bölgeye gidiyoruz yine.
Ferdi hadi gel.
Bu alan büyük bir ihtimalle, şu bu arada yürüdüğümüz alan bir tarla. Ama mezar yapısı olan bir yer burası. Kaya taşlarla dolu. Büyük bir ihtimalle bu tarla daha öncelerden, yüzyıllar öncesi falan. Oo.
Bura ne böyle?
<coughs> Mezarlıkmış.
Burada mı?
Ya da obanın obanın kurulduğu yer. Yine aynı şekilde bir mezar. Bu gördüğünüz yapı mezar yapısı. Kayalarla örtülmüş. İlk önce gömülüp daha sonra üstüne kayalar örtülmüş. Burada bir yerleşim alanı vardır abi. Burası mezarlıksa buranın aşağısında yerleşim alanı vardır. Şu tepeden aşağı ben bir inip bakayım. Şu yerleşim yerini çok merak ettim. Kesinlikle yakınlarda bir yerde olması lazım. Biz de araştıralım.
Şimdi arkadaşlar
Böyle taş koymuşlar. Üstünde üstünde taş taşları.
eğer
Senin olduğun yer.
e, bu bölgede şöyle bir şey yürüteceğiz.
Var artık orada.
Ayağıma bu arada dikenler batıyor.
Niye o kadar taş yığmışlar, ufak ufak taşlar oraya?
Oo.
Bir yere ha.
Siz, siz olun, terlikle çıkmayın böyle yerlere. Diken olur, yılan olur. Ben riski aldım, göze aldım ama şu an dikenler batıyor yalnız.
E niye bunun başını çekmeye sağlanmıyor böyle bakıp da?
Hmm. Şimdi
Bir makinalı.
bizim buradaki amacımız şu. Tarihini araştırmak. Yani burada define bilmem ne.
Gözlerini de görmem.
Benim hiç o tarz şeylerde e, tuzum yoktur. Olmaz da zaten çünkü ben tarih sevdalısı bir adamım. Bakalım. Bakalım bizi bu alan nereye götürecek. Dere yatağını takip edelim. Onların evini buluruz. Çok az kaldığını hissediyorum ama onların yerleşim alanına gitmeye. Evet arkadaşlar, şimdi yerleşim alanına geldik. Bu gördüğünüz bölge zaten belli ediyor kendini. Şu çukurlu bölgeler. Bu da neye, neye gösteriyor bize?
Evet.
Demek ki Selçuklu dönemine ait. Yani göçebe, daha yerleşik hayata geçilmemiş. E, göçebe çadır hayatını anlatan yerler var.
Şimdi aşağı kanyona gidiyoruz. Erzincan kanyonuna doğru.
İlk önce çadırın etrafı kazılıyor. E, şu gördüğümüz boşluk alanlar çadırların kurulduğu alanlar. Yine arkada şu tarafta da var yine çadırların kurulduğu, kurulduğu alanlar. Ve arkada da yine hep şu otların bitmesinden dolayı fazla belli olmuyor olabilir ama dediğim gibi e, şu arka tarafta buralar beş altı tane çadırın kurulup işte hayvanların dere kenarlarında otlatıldığı. Hemen dere kenarlarında göstereyim. Demin geçtik birkaç tanesinin içinden. Şimdi birkaç tanesinden yine göstereyim. Sol tarafta yine dere kenarı. Sağ tarafta yine dere kenarı. Demek ki Selçuk dönemine ait bir bölge burası. Yani e, ondan öncesinden bir şey taşımıyor. Sebebi belli. Göçebe oldukları için de kaldıkları alanın dışarısında bir bölge. Yani iki yüz üç yüz metre yukarısında bir alana e, ailenin işte ölen kişilerini gömdükleri ve daha sonra buradan belli sebeplerden, belki kuraklıktan, belki sıcaktan dolayı, su belki çekildi, susuzluktan dolayı hayvanları telef olmasın diye göç etmiş olabilirler. Buradan da yine İç Anadolu bölgesinde Selçuklu'nun eserlerini görebiliyoruz. Göçebe yaşamı.
Bir bakalım aşağıya doğru. Şu an bir e, çadır alanının içinden geçiyorum. Şöyle bir göstereyim de. Neden çadır alanı? O kadar yağmur yağmış olabilir, şey olabilir. E, şu da olabilirdi. Eğer bir taşsal bir yapı olsaydı zaten e, belli olurdu. O zaman derdik ki göçebe yaşam değil, yerleşik hayat. O zaman da Selçuklu'dan öncelerine kadar dayanabilirdi tarihi buranın. Anadolu Selçuklu'nun izleri buralarda hala devam ediyor. Anadolu'nun içinde var yani. Mezarları olsun, taşlarla örtülmüş. Ee, yine yerleşim alanları olsun, arka taraf. Güzel yerlere kuruluyorlar. Genelde hep dere kenarları, göl kenarları tarzı yerlere. Evet. Yürümeye devam ediyoruz hala. Dere kenarına doğru gidiyoruz.
Kanun yolu varmış burada.
Sol tarafta da yine dere kenarı var. Biz sağdakine doğru gidiyoruz. Bir bakalım. Ormanın içinden geçiyoruz. Evet. Burası dere olabilir. Evet. Kurumuş bir dere içerisinde yürüyoruz. Rehberimizin öne sürdüğü bir şey. Burası Kağnı yolu olduğu gerekçesiyle kendimize söylüyor. Olabilir. Sağ taraf çünkü dere olduğuna göre burası da Kağnı yolu dediği gibi. Yani hayvanları sürdükleri yol olabilir. Her yerime diken battı bu arada. Of. Yani yine sağ sol etrafı inceleyerek gideyim ki gözüme bir şeyler çarparsa ilginç bir şeyler söyleyebilirim, size anlatabilirim.
Evet, burası keçi yolu bak. Mehmet bizim kendimiz yelekte kazak mı lan? He?
Yazık, bilmediğin yeri nasıl kazacaksın?
He? Mehmet ama belli şüphelendiğimiz yerleri ya.
Bilmediğin yeri nasıl kazacaksın? E, tamamen de şüphelenmeye fırsat bakıyorum işte.
Yukarıda ama vardı Mehmet kaç tane yer, he?
Farklı bir şey var mı diye. Farklı bir şey var mı diye ben de bakıyorum işte.
Yukarıda vardı sanki Mehmet ya. Öyle hissettim hani. Bir yere bari doldurmuşlar taşları Mehmet. Niye bu kadar taş dolduruyorsun?
Buldum. Buldum buldum.
Hı?
Engin abi. Engin abi. Gittiniz, gittiniz mi? Gel gel buldum. Gel gel kapak buldum, ne bulacağım? Derenin dibinde gel.
Ne kapağı lan?
Gel hazineyi bulduk gel. Gel gel.
Çık şuraya.
Nereye vurdum? Bakayım bir bakayım.
Ben şimdi hemen size dinleteyim arkadaşlar. Buranın altı, altında altında normalde tok bir ses olması lazım.
Gel.
Burada deredeyim. Bak dinleyin sesi.
Kapağı bulduk kapağı.
Boşluk sesi duyuyor musunuz? Boşluk. Toprak değil, boşluk sesi. Kaya sesi. Sert, tok.
Baksana bunun altında aşağıda şey var. Yer var.
Boşluk ses. Gel.
Yer var.